Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Resul. Bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız ama bugün sizlerle peki ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte ilkokul arkadaşlarımla beraber açtığımız eski kanallarımı inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi bizim o kanalın adı neydi? Le Portal. Le Portal. Evet. Le Portal yazalım bakalım. Bunun şifresini biz normalde unuttuk arkadaşlar. Şu anda şifresini falan bilmiyoruz yani. Öyle girip bakıyoruz yani, komedi, yemin ediyorum gülüyorum yani. Eski sesime falan bakıyorum. Kız sesi gibi aynı ya.
Ne kadar komik.
Neyse arkadaşlar girelim. Ana arkadaşlar, birisi bizim kanalın ismiyle ve kanalın aynı logosuyla kanalı açmış. Neyse biz ilk kendimizinkine bakalım, sonra ona da bakarız. Hangisi lan? Le Portal. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Açıyorum. Evet, videolarıma girdim ve şu anda ilk videomuzdan başlayacağız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Le Portal'dan Resul. Bugün sizlere Google Chrome açılış sayfasındaki arama motorunu
Arkadaşlar bu benim sesim, inanabiliyor musunuz? Bu ben miyim yani, ciddiyim.
Portalsepet.com gibi arama motorları oluyor arkadaşlar. Onu google.com yapmayı göstereceğim.
Abi sesime bak, Allah'ın sesime bak ya.
Ya.
Ama var ya, ciddiyim bak, bu
Gördüğünüz gibi
Şimdi çocuk
sorun Çok önceden çok can sıkıcı bir şeydi harbiden.
arkadaşlar. Şimdi bunu düzeltelim ilk önce arkadaşlar. Google yapalım.
Bunu ben ilk çekenlerdenim.
Google Chrome'a sağ tıklıyoruz.
O zamanlar ilk çekenlerdenim.
Masaüstündeki özellikler diyoruz.
Bendim.
www.portalsepet.com veya diğer arama motorunu ne diye burada www.google.com.tr olarak değiştiriyoruz.
Abi şuna bak ya, ama var ya beyler, bu eski bilgisayar benim mükemmel daha, biliyor musunuz? Şuna bakınsa 1080 çekiyordu masa üstüne olması.
Uygula diyoruz, tamam diyoruz. Ve giriyoruz Google Chrome'a.
Bu kafayla nasıl yapmışım ben anlamıyorum ben.
Boş kafayla yaptın lan, ses kes.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, google.com oldu ama ben şu an Wi-Fi kırıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse diğer videomuza bakalım biz arkadaşlar. Evet, ikinci videomuza geçiyoruz şimdi. Hata verip kalkmayan programları kaldırma. Bunu da 2 yıl önce atmışım arkadaşlar. Daha demin izlettiğim videodan önce atmışım. 578 görüntülenme. Güzel. Kendi videomu beğenmiş.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Reportal'dan Resul.
Abi var ya, biliyor musunuz, bu Le Portal'ı açmadan önce biz bunun ismini çok düşünmüştük sınıfta arkadaşlar.
Bugün sizlere denetim masasından kalkmayan programları kaldırmayı göstereceğim.
Dur şimdi durdurayım bir. Biz bunun ismini arkadaşlar sınıfta çok düşünmüştük. Ama en son bu geldi. Bim'in çakması. Bim'in lekolaları yok mu? Onun çakmasını yaptık arkadaşlar. Le Portal.
Ne kadar komik.
İnanamazsınız, ben bu kanalı bırakmazdım normalde. Niye bıraktım biliyor musunuz arkadaşlar? Le Portal diye geliyor yani böyle. Po po yapınca mikrofona resmen tükürüyorsunuz yani. Neyse devam edelim.
Bunun gibi arkadaşlar. Böyle kaldıra tıklayınca hata veriyor gördüğünüz gibi. Tamama basınca da hala böyle duruyor.
Aynen hata veriyor.
Silinmiyor program.
Abi şu sese bak, Allah rızası için sanki bire gidiyormuş gibi sesim ya.
İsmi IObit Uninstaller.
Yemin ederim şu an biraz şey gibi oluyor ama ciddi yani.
Evet, açıldı.
Bu arada size bakamıyorum.
Şimdi tam indirden indirelim arkadaşlar. Tavsiye.
Şimdi tam indirden indirelim arkadaşlar.
Buraya giriyoruz arkadaşlar.
Abi bir bu sesime bakın, bir de bu sesime bakın.
Buraya tıklayarak indiriyoruz.
Allah rızası için ya.
Buraya tıklayarak indiriyoruz.
Ama insan 2 yılda nasıl değişiyor abi, şuna bakar mısınız ya?
Bende olduğu için ben indirmeyeceğim. Evet.
Evet.
Size göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar programımız burada. Tıklıyoruz.
Ayobidin Unistalar.
Evet, programı bulalım daha deminki.
Şimdi bu programı ben şimdi de kullanıyorum arkadaşlar.
Bir saniye.
Çok işe yarıyor. Gerçekten şu an bile kullanıyorum ya.
Bu programdan toplu program da kaldırabiliyoruz arkadaşlar.
Ya abi yok böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, bu kanaldaki bu videolar yeter. Şimdi daha demin aramada yaptığımız Le Portal kanalına girelim. Şimdi benim kanalımın ismiyle çakma kanal açan arkadaş. Bakalım nasılmış videoları. <laughs> Abi Minecraft çekiyor. Abi Minecraft çekiyor. Abi adam Minecraft çekiyor. Evet, videonun ismi 24 Aralık 2016 arkadaşlar.
Şimdi sizinle video çekeceğiz. Yanımda Caner var. Merhaba da Caner. Merhaba. Şimdi yani zengin fakir çekeceğiz. Hemen başlayalım.
Zengin fakir çekecek arkadaşlar.
Evin yarımı kalmıştı arkadaşlar. Şimdi onu yapacağız.
Evin yarımı kalmış, şimdi onu yapacak arkadaşlar.
Hemen yapalım.
Hemen yapacak. Hemen yardım et kardeşim.
Caner yardım eder misin?
Caner yardım eder misin?
Şuradan başlayalım.
<laughs> Ya abi yemin ederim bu ne ya? Adam anasını satayım. İsmini kopyalamış, logosunu kopyalamış, her şeyini kopyalamış. Bir benim videolarımı almadığı kalmış.
Arkadaşlar videomuza abone olursanız
Kanalınıza abone oluyorsanız dinleyin bak, bir şey söylüyor size.
like de atmayı unutmayın.
Ne? Ne diyor lan?
Bu seriler çok abone olmuyorsunuz. Görüyoruz.
Bu seriler çok abone olmuyormuşsun. Ya bu ne? Ben bunu izliyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Sizlere bundan sonra daha değişik videolar atmaya çalışacağım. 15 tatilden sonra kanalımı daha da düzene sokmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah sizler sayesinde. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.